Hızlı okumanın beyne faydası var mıdır? Kitap kurtları okumaya doymaz. Çünkü okunacak o kadar çok kitap vardır ki. Pek çoğu çözüm odaklı olarak hızlı okumayı öğrenmeye çalışır. Bu konuda yazılmış pek çok kitap ve düzenlenen kurslardaki artış, hızlı okumak isteyenlerin sayısının her geçen gün çoğaldığına dair bir göstergedir. Ancak kimileri bu duruma karşı çıkar. Kitabın ağır ağır okunması gerektiğini, hızlı okunursa anlamayı engelleyebileceğini, okuma zevkini azaltacağını düşünür. Oysa hızlı okumayı savunanlar tam aksine yavaş okumanın anlama oranını düşürdüğünü iddia eder. Onlara göre yavaş okuyan bir insanın okurken aklından bir sürü düşünce geçer ve okuduğunu anlamadığı için sürekli başa döner. Hızlı okuyanın ise aklına farklı düşünceler gelmez ve okuduğunu daha rahat anlar. Ayrıca zamandan da tasarruf eder. Günlük okuma saatinde daha fazla sayfa okuyabilir, dolayısıyla iş ve okul hayatında daha başarılı olabileceği gibi bilgi birikimi artar, kitap okuma kültürü gelişir. Kitap okuma günlük hayatımızı kolaylaştıran ve hayattan zevk almamızı sağlayan oldukça yararlı bir faaliyettir. Ayrıca beynimizin gelişmesine de büyük katkı sağlar. Beyin bilindiği üzere iki lobdan meydana gelir. Kitap okumayan bir insan sadece televizyon izleyerek beyninin bir lobunu çalıştırır. Bu ise beyin gelişimine engel olur. Beyninin gelişmesi için lobların her ikisini de dengeli olarak çalıştırmamız gerekir. Bunu ise sadece kitap okuyarak geliştirebiliriz. Kitap okumak ayrıca beyin-göz ilişkisi kurarak daha hızlı algılama olanağı sağlar. Sağ ve sol loba bağlı kasları kuvvetlendirir, daha hızlı düşünme ve IQ seviyesinin artmasına yardımcı olur. Bir toplumun kitap okuma alışkanlığı kazanması çok önemlidir. İstatistiklere göre kitap okuyan toplumlarda suç oranı daha az olur. Gelişim ve bilgi çağında her çocuk, genç, yaşlı, herkes hızlı okuma sayesinde hayatlarını daha da zenginleştirebilirler.